Evet sayın dinleyiciler, dinleyicilerimiz, bugün e, çok güzel bir hikaye anlatacağım. Biraz e, yılları geçmiş ama Mehmet Emmi var. Mehmet Emmi'nin hikayesi, evet, hiçbir e, insanların yani can, hiçbir canlının başına gelmeyen e, çok güzel bir hikayesi var. Aynı zamanda çok acıklı bir hikayesi var. Bu Mehmet Emice Erzurum Şenkaya Göreşken köyünden. Evet, Mehmet Emice hikayesi şöyle başlıyor. bin dokuz yüz beş yılları galiba bir güz günü bu Mehmet Emice babası Dursun Ağa diyor ki evladım hele gel buraya diyor. Bak diyor, ben öküzleri sattım Abulbart köyüne. Oradan öküzlerin biraz parası geç kaldı, geç kaldı. Belki bulur olmaz arkadaşı Mevlüt'le arkadaşınla gidiniz. Öküzlerin parasını getiriniz. Evet, Mevlüt'le e, Mehmet Emice, Mehmet Emice de e, daha çocuk zaten, dışarı hiç yollara şuraya buraya gitmemiş ama cesaretli, e, bize o zamanlarla çok cesaretliydik yani herkes. Evet, yola koyuluyorlar bu e, Mevlüt ile yolda maalesef o zaman da Bardız Deresi'nin o tarafı e, Rusların elindeydi ve Mehmet Emice ile Mevlüt bu Ruslara esir düşüyor orada, alıp götürüyorlar Sarıkamış'a. Sarıkamış'ta orada biraz kalıyor. Tekrar evet Rusya'ya, Sibirya'ya götürüyorlar. Evet, bir <clears throat> şöyle başlıyor.
Erzurum Şenkaya, <clears throat> affedersin, Göreşen köyü, Mehmet Emin'in hayat hikayesi. bin dokuz yüz beş yılı bir güz günü, Mehmet Emin'in hayat hikayesi. Can Mehmet'im, Can Mehmet'im. Dokuz on yaşta Dursun Ağa oğlu, temiz kaplı fidan boylu, temiz kaplı itakar fidan boylu boylu. Gel Mehmet'im neredesin? Köyden çıkmamış daha bilmez yolu. Mehmet Emin'in hayat hikayesi. Mevlüd ile giderler Abul Barta.
Öküzlerin parasını almaya yolda esir düşerler Ruslara. Mehmet Emin'in hayat hikayesi. Allah'ım, özür dilerim. Evet derken e, Mehmet Emice'yi Sibirya'ya götürdü dedik. Orada e, evet soğuk taş binalarda oralarda e, esir hayatı e, yaşamaya başlar. Evet, trenle götürdükten sonra tabi uzun bir yolculukta gidiyorlar. Orada yıllar geçiyor. Tabi Mehmet Emice yaşı geliyor yirmi beş yaşa. Ama e, şu gerçek var. E, yanında arkadaşları çok beraber e, esir hayatı geçirdi arkadaşları. Çoğusu da ölüyor, ölüyorlar. E, yani ölüyor derken Allah rahmet eylesin şehit oluyorlar. Ama Mehmet Emice hiç cesaretini kaybetmiyor. Esir hayatı yaşamaya devam ediyor. Evet, daha sonra e, e, anlaşma sağlayınca Türkiye ile Rusya arasında e, Mehmet Emice kalanlar artık e, çoğusu şehit oluyor, ölenler ölüyor, kalanları Takas yapıl, yapılıyor Türkiye ile Rusya. Derken Mehmet Emice'ler kalan böyle bir az kişiyle artık çoğusu vefat etmiş. Diğerleri gemiyle İstanbul'a geliyor. İstanbul'a getiriyorlar. İstanbul'da biraz e, orada e, Atatürk, herhalde Mustafa Kemal Atatürk diyor, bu esirleri hani soruluyor ne yapılacak bunlar Rusya'dan gelenlere, diyor ki bunlar memleketlerine gönderiniz. Dinlensinler memleketlerinde, gerek duyulursa gerek olursa tekrar çağırırız demiş. Evet, Mehmet Emice geliyor. Sarıkamış'a geliyor. Sarıkamış'ta tabii ne kadar da çocuksan gitmiş ama yani burada olan insanları hiç unutmamış. Gerçekten hafızası yerinde, kendi cesaret en önemli şey, cesaretini hiç kaybetmemiş. Dünkü, dünkü gibi oraları hep hatırlıyor. Evet, bir bakkala e, soruyor. Kasap e, pardon kasap Rüştü Bey'e soruyor e, Sarıkamış'ta. Sör köyü soruyor işte, gelen giden var mı derken e, kasap Rüştü diyor e, Mehmet Emice'ye. Biraz önce bu Kını Mustafa buralardaydı. Akşam e, Kını Mustafa buralarda, onunla beraber gidersiniz demiş. Oğlum demiş, buralarda bekle biraz. Evet, Kını Mustafa'yla Mehmet Emice e, geliyor. Göreşken'in tepe vardı şu anda e, yayladan aşağı. Onun ismini hatırlayamadım. Oradan, evet, Çırçır e, Dağı şimdi. Oradan bir bakıyor köye. Allah Allah, bakıyor ne duman tütüyor, ne bir şey var, ne bir hareket, ne bir bir şey var. Eyvah diyor. Eyvah eyvah diyor. Ruslar Ruslar bunları da mı buraları da mı esir aldı, hepsini öldürdü diyor. İçine bir yeis düşüyor. Ağlamaya başlıyor.
Ağlamaya başlıyor ama yine kalkıyor, ağlaya ağlaya gözyaşını sile sile aşağıya geliyor. Köyün aşağısında, Göreşken'in aşağısında değirmen var. Değirmen var. Şu anda bilmiyorum var mı. Zaten değirmen bir şey kalmadı. Orada Mehmet Emice bir selam veriyor. Selamı alan adam Solakgillerden <clears throat> Zabit dede. Aa bu diyor ki e, kendi kendine, aa bu sol eliyle diyor selam aldı galiba diyor bu Solakgillerden Zabit dede. Aa çocuğa bak, hiç unutmamış. E, o zaman e, gerçekten hiç hiçbir şey unutmamış. Kişiler herkesi tanıyor. Yani bir on on bir yaşlarında olmasına karşın. Evet, biraz e, devam edelim. Soğuk taş binaya hapsettiler. Trenle Sibirya'ya götürdüler. Can Mehmet'im götürdüler. Taş ocaklarında çalıştırdılar. Mehmet Emin'in hayat hikayesi. Yıllar geçti, yirmi beş yaşa geldi. Sıla hasreti yüreğini deldi. Sıla hasreti yüreğin deldi. Can Mehmet'im. Hiçbir zaman Cesaretsiz olmadı, olmadı gülüm gülüm gülüm. Hiçbir zaman cesaretsiz olmadı. Mehmet Emin'in hayat hikayesi. Can Mehmet'im, Can Mehmet'im. bin dokuz yüz yirmi ikide döner. Hastalık kimi işkenceden ölür. Can yarım can can can. Kını Mustafa'yla köyüne döner. Kını Mustafa'yla göreşene döner gelir. Mehmet Emin'in hayat hikayesi. Can Mehmet'im can can yavrum can. Çırçır dağından köyüne bakıyor. Dumanlar tütmez hüzünle alıyor. Dumanlar tütmez hüzünle alıyor. Can yavrum can can can.
Hüzünle ağlıyor. Mehmet Emin'in hayat hikayesi, Mehmet Emin'in Musa'nın hikayesi. Mehmet Emin'e çok soru sorarlar. Rusça konuşunca şüphe duyarlar, can duyarlar. Göz kapağındaki yaradan tanırlar. Mehmet Emin'in hayat hikayesi. Evet, Mehmet Emice değirmenden sonra e, tabii köye geliyor. Köyde selam veriyor ama e, bakıyorlar. Biraz da tabii Türkçeyi de unutmuş. Tabii yıllarca orada kalınca bu daha çok Rusçayı daha güzel söylüyor. Türkçeyi de zor konuşuyor. Rusçayı daha güzel söylüyor. Konuşunca Allah, bu acaba Rus mu, bu ajan mı diyorlar. Bir türlü bir şeye varamıyorlar. Ama neyse bu soruyor. Dursun'a soruyor. Ben oğluyum diyor. Evini soruyor. Hatta diyorlar ki aa, kim bu çocuk diye soruyorlar. Ben diyor ki Dursun Ağa'nın oğlu Mehmet diyor. Allah Allah, biraz hayret ediyorlar. Diyor kimse inanmıyor.
Evet, kimse inanmıyor. Neyse eve geliyor. Annesi Ülfet Hanım, kız kardeşi Münevver ve e, Mehmet Emce'den sonra olan bir Remzi amca varmış. Allah hepsine rahmet eylesin. Eve geliyor, evde tabii biraz konuşuyorlar ama hiç e, ne annesi buna e, ısınabiliyor, ne evladım diyebiliyor, ne kardeşim falan, kimse şey yapmıyor ama buna bir normal misafir yatağı e, sarıyor. Akşam oluyor, misafir yatağı sarıyor ama bu gece birden Münevver, kız kardeşi Münevver diyor ki, diyor ki anne sana bir şey diyeceğim ama öyle hızlı e, heyecanla geliyor. Bir de neşeyle de galiba geliyor dahası. Anne diyor sana bir şey diyeceğim. Bu e, Mehmet'imin, Memoş'umun diyordun sen, e, bu hala e, kaşında bir yara vardı. O, o öyle diğer diğer bazen de ağlardın diyor. Ona bir bakalım diyor. Hemen koşuyorlar, geliyorlar, e, bakıyorlar ki gerçekten de yani kaşında iz, yara izi halen duruyor. Evet, burada da e, ben de biraz doldum. Çok hüzünlü bir şey. Evet, bakıyorlar, e, annesi biraz e, yine ısınıyor. Tabii bu e, artık orada değil de misafir yatağı değil de normal yatağı yanlarına e, sarıyor yatağını. Ama bu arada e, Dursun Ağa, e, babası Dursun Ağa da yokmuş. Bardız'a, Gazilere gitmiş galiba. E, o köyde yokmuş. Derken bu e, artık e, biraz ısınıyorlar, şey yapıyor ama yine de e, yani hiç e, şüphe, Rusça konuşunca e, çok şüphe oluyor. Bir türlü ısınamıyorlar derken Dursun Ağa geliyor, müjdeyi veriyorlar, muştuyu ve Dursun Ağa bu müjde verene bir düve hediye ediyor. Derken <clears throat> hikayemiz böyle bir güzel, e, sağlıklı şekilde artık Mehmet Emice vatanına, silasına, özlemini, hepsini, vuslatına kavuşuyor, bitiriyor. Evet, bu hikayeyi de hmm, yeğeni Gencay Yılmaz, Gencay Yılmaz'ın bana anlattığı zaman bu hikayeyi ben gerçekten yani bir insanın başına böyle bir hikaye gelir mi diye çok Üzün ve derin bir duygular içerisinde kaldım. Evet, bu dizeleri hediye ettik. Allah bütün cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Kalanlara sağlık, sıhhat versin. Evet, hikayenin devamını okuyalım. Köyünde Dursun Ağa sülalesi, Gencay Yılmaz'ın değerli amcası. Rahmetiyle, rahmetiyle olsun cennet köşesi yavrum köşesi. Rahmetiyle olsun cennet köşesi. Mehmet Emin'in hayat hikayesi. Ah Mehmet Emin'in bu say hikayesi. Gülüm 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 gülüm, neredesin gel gülüm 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 gülüm. Dursun Ağa düve hediye vermiş. Annesi Ülfet Hanım da çok ağlamış yavrum, can yavrum. Aşık Koşar da hikaye yazmış Mehmet Emin'in hayat hikayesi.
Özür dilerim. Evet, e, Mehmet Emice'nin hikayesi burada sona erdi. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Yaşayanlara ve bütün Göreşken köyüne, Göreşken halkına, Bardız Deresi'ne, Şenkaya'ya, herkese sağlık, selametlik olsun.